Değerli hemşerilerim, çok yakından bildiğiniz ve iştirak ettiğiniz gibi bu hafta Zafer Haftasıydı ve bu Zafer Haftası etkinlikleri kapsamında yirmi dokuz Ağustos tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da şehrimizi ziyaretiyle toplu açılış töreni yapıldı. Bu toplu açılış töreninde listede yer alan Zafer Meydanımızda otuz Ağustos tarihinde, yani Kütahya'nın düşman işgalinden kurtuluşunun ve Büyük Zafer'in yüzüncü yılında tüm Kütahyalı hemşehrilerimin iştirakıyla gece kutlamaları, ışıklı gösteri ve <clears throat> konser arkasından fiilen açılmış oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Birçok etkinlik kamu kurum ve kuruluşlarımız ve sivil toplum kuruluşlarımızdan şehrimize yakışır, adımıza yakışır şekilde gerçekleştirildi. Emeği geçen herkese ayrı ayrı huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bu yüzüncü yılda yine tarihe bir not olarak düşülecek bir başka etkinlik daha gerçekleştirildi. Bunda da Avrupa'da yaşayan Kütahyalı hemşerilerimizin üyesi olduğu Avrupa Kütahyalılar Federasyonu çok önemli bir rol üstlendi. üç bin yedi yüz kırk üç metre uzunluğunda, bir metre genişliğinde Türk bayrağını federasyonumuz hemşerilerimizin katkısıyla hazırlayıp üniversitemize teslim etti ve yüzüncü yıl anısına o bayrak Zafer Haftası kutlamaları çerçevesinde zaferin yaşandığı topraklarda açıldı ve bir not tarihe böylece düşülmüş oldu. Onun için bu etkinlikte özellikle bu işin yükünü üstlenen Federasyon Başkanımız Sayın Adil Emsen Bey başta, başta olmak üzere değerli yönetim kurulu üyelerimize ve küçük büyük maddi manevi katkıda bulunan tüm Avrupa'daki Kütahyalı hemşerilerime huzurunuzda ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bir kez daha tüm emeği geçenlere teşekkür ederken Zafer Haftamızın hayırlara vesile olmasını temenni ederek sözü Federasyon Başkanımız Adil Emsen Bey'e bırakıyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim. Ee, dünya tarihine altın harflerle yazılmış bu tar- büyük taarruzun yüzüncü yılında biz de Almanya Kütahyalılar Federasyonu olarak e, Kütahya'mızın tanıtımı ve e, şehitlerimize olan e, borcumuzu, vefa borcumuzu ödemek amacıyla yapmış olduğumuz bu çalışmada dünyanın en uzun bayrağını üç bin yedi yüz kırk üç metre olarak e, Kütahya'mızda açmanın onurunu, gururunu yaşadık. Aynı zamanda tabii bu bayrak açılışında Dumlupınar Üniversitesi e, Sayın Rektörü Kazım Bey'e, Kızılay Şubesi Talha Bey'e e, ve Avrupa Kütahyalılar Federasyonun temsilcisi Ahmet Yaz ve İbrahim Bayrak'a, Sayın Belediye Başkanımıza manevi destekleri için de çok teşekkür ediyorum. Bayrağımızı üniversiteye teslim ettik. İnşallah bundan sonra da hayırlara vesile olur. Avrupa Kütahyalılar Federasyonu olarak Kütahya'mızın tanıtımı açısından desteklerimiz devamlı sürecektir. Ve hayırlı uğurlu olsun. Zafer Bayramı haftamızda kutlu olsun.